İyi günler. Adım soyadım Ali Ebabil. Bursa'dan geliyorum. Ocak ayında bir arkadaşımızın tavsiyesiyle Ankara'da alternatif tıpın olduğunu söylediler. Buraya müracaat yaptık. Doktorumuzla görüştük. Sonuçların iyi gittiğini ve de bizim burada tedavinin daha etkin olacağını söyledi. Başladık. Tabii bu süreçten önce lavaboya oturduğumda ellerim, ayaklarım oturduğum yerden hiç kalkamıyordum. Desteğiyle kalkabiliyordum. Çocukların, hanımın yardımıyla. Süreç bizi baya bir ilerletti. Ceyhun Hocam, Mustafa Hocam işte ekibiyle beraber çalıştık. Allah'a şükür daha iyi olduğumu hissettim. Zor kısmını atlattık biz. Ceyhun Hocam'la tekrar görüştüm. Bu süreçte de benim vücut direncim, her şeyim Allah'a şükür eski halime dönmeye başladım. Ceyhun Hocama, Mustafa Hocama, ekibine, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Beni bu duruma getirdikleri için iyi ki varsınız.